Merhaba Kripto Para T R nokta com takipçileri, ben Emre Ata. Binance kırk altıncı Launchpool projesini duyurdu bugün. Ee, Pixel. Pixel hakkında on günlük bir farm periyodu açıklandı. Yani stake farm yapabileceksiniz on gün boyunca. Şimdi kısa, kısaca bilgilendirme yapacağım. Burası kripto para T R nokta com. Hani web sitemizde kripto para indirim kodlarını, komisyon indirim kodlarını bulabilirsiniz. Şimdi ilk, ilk kez başlayacaklar için göstereyim. Pixel Launch Pool'una nasıl katılacaksınız? Burada bir banner var gördüğünüz gibi. Buna tıklayın. Bu sayfada Binance'a telefon numaranız veya e-posta adresinizle kayıt olun. Ondan sonra Binance'a gelin. Binance'a geldiğinizde K Y C doğrulamanızı yapın mutlaka. Bu şekilde limitleriniz açılır, transfer limitleriniz açılır. Bunu mutlaka yapın. En önemlisi Launchpad, Launchpool ee, eventlarına bu şekilde katılabilirsiniz. K Y C şart arkadaşlar. Şimdi projeye baktığımızda kırk altıncı proje B N B, yani Binance Coin, Binance'ın resmi coin'i. Bir de F D U S D e, stabil e, coin'ini işte stake edip saat başı günlük kazanabileceksiniz. beş milyar bir arzı var maksimum bu token'ın. Onun haricinde üç yüz elli milyonu şimdi ilk Binance'da şeye sunulacak. Ondan sonra yedi yüz yetmiş bir milyonda işte burada şey var görmüş olduğunuz gibi diğer e, max token supply, yani max işte ne diyeyim maksimum arzı işte açılacak, piyasaya olacak işte maksimum şeyi burada belirtmişler. Kontratlar Ethereum Ronin üzerinden K Y C gerekiyor. Hani stake havuzuna bakalım. İşte B N B stake ederseniz iki yüz seksen milyon piksel hani havuzundan faydalanabileceksiniz. Yani günlük kazanacak toplam şey, yani herkesin kazanacağı şeyden bahsediyor. F D U S D'de de işte yetmiş milyonluk bir limit ayırmışlar. yüzde yirmisi hani ilk satışın. Şimdi bunu nasıl yapacağız hep beraber bakalım. Ana sayfaya geldik. Önce bir para yatırmanız lazım. Al sat kısmına gelmeyeceksiniz hemen. Kripto'la geleceksiniz. Tıklayacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra burada direktman B N B seçelim. F D U S D de seçebilirsiniz siz. Örnek veriyorum işte on bin T L'lik. Yani bir B N B aldık diyelim. Örnek veriyorum işte buraya bir yazarsınız. Ala tıklarsınız. Ondan sonra online shopping, online alışveriş gibi tık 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 ilerlersiniz ve alırsınız. Şimdi bir B N B'miz var, örnek veriyorum. Geldik ana sayfaya. Satın alma işlemini yaptık. Burada ana sayfaya bir gelelim. Burada hamburger menüde, şuradaki menüde Launchpad Launchpool'a geliyoruz. Tıklıyoruz.
Burada farm pe-, periyodu burada yakında diyor. on saate başlayacakmış. Şimdi burada F D U S D havuzu, B N B havuzu. Buraya tıkladık. Bakın Pixel diyor. Buraya tıkladık. Buraya geldik. on gün boyunca biz buradan nasıl kazanç elde edeceğiz? Yani ön satıştan, e, alacağız. Buraya stake'e geleceğiz. Bir B N B'miz var diye, hani bir B N B'miz var diye varsayıyorum. Benim de şu anda o kadar yok da. Burada bir B N B satın aldığınızda bir B N B gözükecek arkadaşlar. Burada Max'ı tıkar, tıklarsınız. Buradaki bir B N B buraya geçer. Stake'e tıkladığınız zaman burada başarıyla stake edildi yazar sağ üstte. Ben şu anda B N B'mi kilitledim buraya. Farm periyodu başladıktan sonra on saat sonra burada ben saat başı günlük burada benim piksellerim birikecek. Ben her seferinde buraya gelip ödülleri al diyeceğim. Ödülleri al dediğimde bu benim spot hesabıma gidecek. on gün sonra ne zaman piksel listelendiğinde Binance'da ister alın ister satın. Şimdi al satı nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Yani stake etme bu şekilde. Bir de istediğiniz zaman bu parayı çekebiliyorsunuz buradan. Paraya çevir dersiniz. Max'ı seçersiniz. Paraya çevir dediğiniz anda hop spot hesabınıza yatırdığınız B N B'ler gelir. Launchpad'le karıştırmayın. Launchpad'de buraya kilitlediğiniz para gidiyor. Onun karşılığında yeni çıkacak token'dan ederi kadar size veriliyor. Yani bir takas gibi düşünün. Ama bunda buraya sadece kilitliyorsunuz paranızı. Aylık, e, pardon, e, günlük, saatlik yeni çıkacak coin'den kazanıyorsunuz on gün boyunca. Yani ne kadar erken stake ederseniz o kadar çok kazanma şansınız var. Avantajı burada. Şimdi al sat kısmına gelelim. Spot'a tıklayalım. Örnek veriyorum, Pixel listelendi. Ne açıldı önümüze? I D işte U S D T açıldı. Örnek veriyorum. Listeleme gerçekleşti. Bizim elimizde bin tane piksel oldu diyelim. Örnek veriyorum ya da beş bin tane piksel oldu. Buraya sat kısmına gelirsiniz. Pikselin de değeri örnek veriyorum sıfır nokta sıfır beş olsun diyelim. Hadi ya da bir sent olsun diyelim, örnek veriyorum. Sizin elinizde beş bin tane şey mi, piksel mi birikti? Bu I D'yi görmeyin şimdi. Yani piksel olarak görün bu sayfayı. Burada yazarsınız. beş bininizi buraya yazarsınız. Burada da miktarı seçersiniz. Gördü, burada güncel al-sat rakamları var. Tabi burada bir sent olacağının garantisi etmiyorum. Ben hani bunu söylemiyorum. Ben örnek olsun diye gösteriyorum. Burayı varsayın ki bir sent burası. Burada satış emirleri kırmızı olanlar, alış emirleri işte şey olanlar, yeşil olanlar arkadaşlar. Bu da güncel fiyatı gösterir. Burayı bir sent olarak hayal edin. Ben buraya satışa tık, hemen satmak istiyorsanız alıcılar kısmına şuraya tıklarsınız. Buraya zaten geçer. Örnek veriyorum işte bir sent. beş bin tane de pikselimiz var. Sat dersiniz. Buradaki emir geldiği zaman otomatik olarak satış işleminiz gerçekleşir ve, e, pikseli sattığınız anda Tether üzerinden satıyorsunuz. Direktman ederi kadar Tether, beş yüz dolarlık Tether sizin spot hesabınıza geçer, örnek veriyorum. Alacağınız zaman da diyelim sizin bir yatırım yapmak istiyorsunuz. <clears throat> beş yüz dolarınız var. Geldiniz buraya. Satış emirlerinden en üstü böyle, e, orta şu fi-, güncel fiyatın hemen üstündekine tıklarsınız. Örnek veriyorum, yine bu bir sent varsayıyorum.
Buraya da beş yüz doları yazarsınız. Ala tıklarsınız. İşleminiz geldikleri zaman spot hesabınıza işte Tether'lar sizden çekilir. Pikseller verilir ve onlar spot hesabınıza durur. İster hodl yapın, yani elinizde tutun. İsterseniz hani hemen güncel olarak al sat yapın. Yani bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Yani Pixel'de durum böyle. Ya bir fiyat öngörüsü söylemem gerekirse yani pek bir fiyat öngörmüyorum. Çünkü piyasa gerçekten çok, e, farklı şu son dönemde. Ama yani on günlük bir farm periyodu olduğuna göre insanlar gayet güzel kazanç elde edeceklerdir. Yani Pixel Farming'i bu şekildeydi. K Y C, para yatırma, al sat, nasıl, e, farming yapılır bunları size göstermek istedim. Aklınıza takılan soru işaretleri varsa kripto para t r nokta com adresine girip burada çeşitli makaleleri okuyabilirsiniz. Launch pool'lar, launchpad'ler, tohum satışlar, halka arz tarzı ön satışlar. Bunlar hakkında bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Her videoda söylediğim gibi ne olduğu belli olmayan Telegram kanalları, Twitter fenomenlerinden uzak durun. Daha önce insanların para kazanmasına vesile olmuş ya da insanların para kaybetmesini engellemiş insanları lider olarak görün ve onları takip edin. Her şeyden önemlisi kendi analizinizi kendiniz yapmayı öğrenin arkadaşlar. Ancak bu şekilde iyi paralar kazanabilirsiniz bu sektörde. Hepinize sağlıklı, mutlu, e, günler diliyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna bakın, basın. Bilgilendirme yaptırma, yapmak istediğiniz bir arkadaşınız varsa bu videoyu da gönderebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Saygılarımla Emre Ata. Binance'tan kazanmaya devam.